Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. E, tam rekabet e, piyasası ile ilgili e, son soru çözümü videosuyla arkadaşlar karşınızdayım. E, burada da yaklaşık sekiz tane soru çözüp bütün soru tiplerini arkadaşlar e, görmüş olacağız. Bütün teknikleri de arkadaşlar aynı zamanda görmüş olacaksınız. Ardından bu videodan sonra da artık e, monopol piyasası ile ilgili soru çözümüne geçeceğiz. E, burada da belli başlı soru tipleri var. Yine sayısallar var. E, benim önemli gördüklerim var. E, genellikle kendi sorularımın yoğun olduğu, hatta hepsinin bu videoda hepsinin kendi sorularım olduğu arkadaşlar videolar var. Hemen çözümüne başlayıp arkadaşlar soruların görelim bakalım nelermiş, hangi konularmış. Ondan sonra e, videomuzu noktaya koyalım. Diyor ki arkadaşlar ilk soru, tam rekabetçi piyasada faaliyette bulunan bir firmanın sattığı ürünün fiyatı yirmi T L'dir. Bu firmaya ait toplam maliyet fonksiyonu T C verilmiş. Q kare artı on iki Q şeklindedir. Denge durumunda toplam hasılat kaçtır diyor. Dikkat edelim. Denge durumunu soruyor ama karı falan sormuyor. Toplam hasılatı bulun diyor. Şimdi verilenleri bir çıkartalım. Ne vermiş? Bence yazmak faydalı. P'yi vermiş. Fiyat kaçmış? yirmi T L olarak yazalım. Peki toplam maliyeti de vermiş. Q kare artı on iki Q şeklinde. Başka bir şey de vermemiş. Peki denge durumu diyor. Kar maksimizasyonu, denge durumu, optimal üretim hep aynı şeyler. Peki ne demek bu? M R M C yaparak M R M C eşitliğini sağlayan e, denge noktasını bul diyor. Oradan da isteneni elde et diyor. Yani aslında sorunun mantalitesi bu. Peki biz buradan M R M C elde edelim. Tam rekabetçi dediği için arkadaşlar, ya da rekabetçi dese de olur, fark etmez. Bu tam rekabete e, eşdeğerdir. Bizim D eşittir P eşittir A R eşittir M R koşulumuz yok muydu tam rekabette? Evet. Ve bu eşitliği sadece tam rekabette sağladığımızı biliyoruz. O zaman P yirmi ise M R de yirmi. O zaman e, şöyle yapacağız. M R eşittir M C eşitliğini bulmak için M R'nin yirmi olduğunu bulduk. Peki M C'yi bulacağız. Denge durumundaki seviyeyi, üretim seviyesini bulabilmek için. Onu da T C'yi bir kez türev alırsak M C'yi buluruz. Toplamlara bir kez türev almak demek marjinali bulmak demektir. Peki türev alalım. E, iki, e, Q kare ise türevini aldığımız zaman iki Q üstündekine önündekiye çarpıyoruz. Üstü biraz azaltıyoruz. Artı on iki Q ise Q'nun üzerine bir var. bir çarpı on iki on iki. Q üzeri bir, bir eksi birden sıfır yapar.
on iki yapar. O zaman M C'yi de bu şekilde elde etmiş olduk. Peki eşitleyelim bakalım. Artı on ikiyi karşıya atarsak yirmiden on ikiyi çıkarttık sekiz. sekiz iki Q ise Q buradan dört çıkar. Peki denge durumunda üretim seviyesini elde ettik. Peki toplam hasılat diyor denge durumunda. Toplam hasılat P çarpı Q değil mi? Peki Q kaç? dört. Peki malın fiyatı kaç? P yani yirmi. yirmi çarpı dörtten arkadaşlar kaç yapar? seksen elde etmiş oluruz. Demek ki bu firmanın, e, denge durumunda toplam hasılatı seksen birimdir deriz. Peki ikinci soruya bakalım. Birim başı hasılatı sekiz T L olan rekabetçi firma seksen birim üretim yaptığında karını maksimize etmektedir. seksen birim malın üretim maliyeti beş yüz olduğuna göre maksimum kar kaçtır diyor. Birim başı hasılat demek A R demek değil mi? Verilenlere bir yazalım. sekiz T L. Peki seksen birim üretim yaptığında demek ki karını maksimize ediyormuş. M R'nin M C eşit olduğu yerde üretim seviyesi de arkadaşlar seksenmiş. Tamam. Peki seksen birim malında üretim maliyeti yani toplam maliyet arkadaşlar beş yüz T L'ymiş. Tamam. Karı soruyor. Peki e, kar seviyesine geliriz. Şimdi bizim şuna ihtiyacımız var. Toplam karı arkadaşlar soruyorsa, toplam kar, maksimum karı soruyorsa toplam kar eşittir total profit T R eksi T C değil mi? Peki T C'nin beş yüz olduğunu söylüyor soru. O zaman bizim T R'ye ihtiyacımız var. Peki T R'de arkadaşlar P çarpı Q demek değil mi? Peki denge noktasındaki üretim miktarının da M R M C noktası şartını sağlayan üretim miktarında seksen olduğunu görüyorum. Ha P yok. P var. Çünkü bildiğiniz üzere tam rekabette depar M R. Bu aynı zamanda P demek. Bu aynı zamanda A R demek. Bu aynı zamanda M R demek. Bu aynı zamanda fiyat çizgisi yani talep çizgisi demek. O zaman A R'nin P olması şartından yola çıkarak P yerine sekiz yazarım. Peki T R'de buradan arkadaşlar sekiz, sekiz, altmış dört, altı yüz kırk yapar. Peki toplam hasılatta altı yüz kırk ise toplam maliyette beş yüz ise altı yüz kırktan beş yüzü çıkart. yüz kırk arkadaşlar bulunur. Demek ki benim kar seviyem yüz kırkmış. Gayet basit. Yani eşliklerle aranızın iyi olması arkadaşlar gerekiyor. Başka yolu yok. Yani bu tarz soruların çözümünde.
Diğer soruya bakalım. Sabit maliyetli bir endüstride uzun dönem üretici artığı ile ilgili hangisi doğrudur? Şimdi üretici artığı nedir? Üretici artığı arkadaşlar şudur. Burası Q, burası P olmak kaydıyla. Talep böyle, arz arkadaşlar böyle pozitif eğimli. Kesiştiği yerde denge fiyatı oluşur. Denge fiyatının altında kalan, talep eğrisinin üstünde kalan alan üretici rantıdır. Bakın şu alan üretici rantı. Üretici rantı malı üreticinin düşük fiyata satmaya razıyken denge fiyatından satma kazancıdır. Maydanozu iki liraya satmaya karar veriyorum. Ama bir bakıyorum ki denge fiyatı beş lira. Pazarda beş liraya gidiyor. O zaman benim aradaki üç T L kadar bir üretici rantım vardır diyebilirim. Ancak soruya döndüğümde, ben sadece üretici rantını tanımladım sizlere arkadaşlar. Soruya döndüğümde ee, şöyle diyor. Sabit maliyetli bir endüstri ve uzun dönem. O zaman sen uzun dönem arzı çizeceksin. Peki sabit maliyetli bir ee, koşulda uzun dönem arz eğrisi nasıl oluyordu? Bir bakalım. Sabit maliyet, long supply var değil mi? Uzun dönem arz eğrimiz vardı. Uzun dönem arz eğrisi arkadaşlar long supply şöyle oluyor. Yani pozitifken şöyle yatay halde oluyor. Peki talep eğrisini böyle çizecek olursak, bu da talep olsa, denge fiyatı da burada olsa, şimdi üretici rantı ne olmuş? Yan tarafta karşılaştıralım. Eskiden arz eğrisi pozitif eğimliyken çizebilecek bir alan vardı. Ama sabit maliyetli bir endüstride L S uzun dönem arz eğrisi yatay oluyor. O zaman sen buna göre yorum yapacaksın. O zaman biz de giderek yatıklaştıralım bakalım üretici rantı ne olacak. Böyle yaptım. Burası ne oldu arkadaşlar? Gitti. Biraz daha yatıklaştırdım. Amacım şuna ulaşmak. Burası da gitti. Peki tam yatık hale getirdim. Aynı bunun gibi. Burası gitti. Yani üretici rantı diye bir alan kalmadı. Bakın biraz pozitif eğimli olsaydı üçgen ortaya çıkacaktı. Ama yatay olduğu için üretici rantı yoktur. Yani üretici rantı arkadaşlar sıfırdır diyebiliriz bu soruya. Demek ki sabit maliyetli bir endüstride üretici rantının aldığı değer arkadaşlar sıfırdır denilebilir. Bu tarz çalışmaları rant sorularında da çözmüştüm. Burada da zaten tam rekabette örtüşmüş oldu. Yani denk gelmiş oldu. Ve bu sayfanın arkadaşlar son sorusu. Diyor ki rekabetçi firmaya ait talep eğrisi paralel olarak aşağı kayıyorsa toplam hasılat eğrisi nasıl değişir? İlginç bir soru. Daha önce de örneği çözdük mü hatırlamıyorum. Belki çözmüşüzdür. Ama benim için önemli bir soru. Şimdi rekabetçi firmaya ait talep eğrisi arkadaşlar. Talep eğrisi şöyle bir konumda değil mi? Burası Q, burası P. Depaleman şartı var. Yazalım. D eşittir P eşittir A R eşittir M R. Peki toplam hasılatta arkadaşlar, toplam hasılatta T R olarak gösterilen orijinal çıkan bir eğrimiz değil mi?
Peki T R hakkında konuşuyorum şimdi. Bakın arkadaşlar. bir. Orijinden başlar. Pozitif doğrusaldır. Yani birinci dereceden doğrusaldır. Monotonik artar. Eğimini M R verir. Eğimi aynı zamanda hem M R'dir, hem M R şu açının değeri, hem fiyattır hem de A R'dir depar M R koşulundan. Paralel sağa ya da paralel sola kaymaz. Peki bir şey değişir de dikkat edelim. Dikleşir ya da yatıklaşabilir. Dikleşmesi ya da yatıklaşması eğime bağlıdır. Yani depar M R'a bağlıdır. Peki koşul şuydu. Fiyatlar artarsa ki M R artarsa, A R artarsa ya da e, fiyat artarsa T R dikleşir demiştik arkadaşlar konuyu anlatırken. Tam tersi fiyatlar azalırken de T R arkadaşlar yatıklaşır demiştik. O zaman size şimdi soru geliyor. Firmaya ait talep eğrisi paralel aşağı olarak kayması ne demek? Paralel aşağı kayması demek arkadaşlar tam rekabette fiyatların düştüğünü anlatır. Peki fiyatların düşmesi e, toplam hasılat eğrisini ne yapıyor arkadaşlar? Yatıklaştırır. Yatıklaşması da böyle demektir. T R bir hale gelmesi demektir. Açıların daha ufalması demektir. Ha, yukarı kayması deseydi T R dikleşecekti. Çünkü fiyatlar artacaktı. Ama fiyatların azalması T R'yi ne yapıyor arkadaşlar? Yatıklaştırıyor. Bir örnek yapalım. Bir örnek yapalım. on tane mal üreteyim. on liradan satayım. on çarpı on. Miktar on, fiyat on. Toplam hasılatım yüz olmaz mı? Peki fiyat sekize düşerse, talep eğrisi aşağı inerse, yine miktarım on olsa on çarpı sekiz. O zaman da arkadaşlar toplam hasılatım seksen olmaz mı? Bakın bu azaldığının, eğiminin azaldığının bir kanıtıdır. Demek ki burası eskiden on iken burası sekiz olmuş. altı iken altmış olacaktı. dört iken kırk olacaktı. Ha, fiyatlar artsaydı on iki olsaydı o zaman yüz yirmi olacaktı. yüz elli olacaktı on beş olsaydı mesela. Demek ki talep eğrisinin paralel olarak aşağı inmesi fiyatların düştüğünü gösterir ve fiyatlar düşüyorsa toplam hasılat arkadaşlar yatıklaşma eğilimine girer. Buradan da A şıkkını doğru cevap olarak arkadaşlar işaretleyebiliriz. Vallahi güzel bir soru yine. Yani tam rekabetle ilgili dediğim gibi bakın soruları gösteriyorum. Elimde olan bütün soruları. Gayet güzel, şık bir soru. Ee, gelebilme ihtimali var mı? Olabilir. Bence sorulabilir. Peki ve arkadaşlar tam rekabetle ilgili artık son sayfamıza geçtik. Bu son sayfamızı da çözelim. Ve tam rekabeti güle güle diyelim. Bakalım neler varmış bu soruda bir görelim. Diyor ki ilk soru, rekabetçi bir firmadan spesifik vergi alınırsa denge durumunda üretim düzeyi ve fiyat sırasıyla nasıl değişir? Şahane bir soru. Peki ilk önce denge düzeyini bir ifade edelim. Şöyle burası Q.
Burası da P olma kaydıyla. Şöyle arkadaşlar ilk önce depar M R'ı çiziyorum. Peki buradan da arkadaşlar M C'yi çiziyorum. Ve denge var mı? Var diyorum. E noktası denge diyorum. Q kadar üretim yapıyoruz. Peki spesifik vergi alınması denge durumunu nasıl değiştirir? Spesifik vergi arkadaşlar birim başı alınan vergi. Birim başı alınan vergi. Ve biz bunu e, devletin piyasaya müdahalesi kısmında işlemiştik. Götürü vergi ortalama maliyeti değiştirirken spesifik vergi ise arz eğrisini arkadaşlar değiştirir. Peki spesifik vergi acaba e, arz eğrisini nasıl etkiliyordu? Spesifik vergi artarsa arz eğrisi yukarıya sola kayıyordu. Azalırsa da sağ aşağı kayıyordu. Böyle anlatmıştık. Peki spesifik vergi alınması buradaki arz eğrisi olarak niye addediyoruz biz? Marjinal maliyet bir arz eğrisi değil miydi? Hani öyle sayabiliriz. O zaman spesifik verginin alınması, artması kavramına denk geliyor. Tabi artması dese daha iyi olurdu soruda. O zaman M C eğrisini arkadaşlar bu konumdan şöyle bir konuma arkadaşlar ne yapar? Getirir. O zaman spesifik verginin artması M C'yi yukarı sola kaydırıyor. Peki sonucunda ne oluyor? Depar M R değişmiyor zaten. Eskiden M R M C eşitliği buradayken şimdi M R M C eşitliği bu noktada kuruluyor. Peki bu durum ne demektir? Miktarın arkadaşlar ne olduğunu gösterir bize? Azaldığını gösterir. Ama depar M R değişmediği için fiyatın aynı olduğunu gösterir. Demek ki spesifik vergi alınırsa M C eğrisi paralel yukarı kayıyor. Miktar azalıyor ama fiyat değişmiyor. Bakalım hangi sıralamayı sormuş? Üretim düzeyi azalır. Üretim düzeyi azalır. Fiyat arkadaşlar değişmez. Buradan da C'yi doğru cevap olarak ne yaparız? Seçeriz. Evet. Diğer soruya bakalım. Rekabetçi firma uzun dönemde denge durumdayken üretimini bir birim arttırırsa aşağıdakilerden hangisi gerçekleşmez? Gerçekleşmez diyor. Altını çizelim. Ve hangi dönem diyor? Uzun dönemde diyor. O zaman uzun dönem denge şartlarını çizeceksin. Hemen çizelim. Peki şöyle hemen miktar, burası fiyat. Peki buradan da arkadaşlar bu A C. Ee, buradan da A V C'yi çizelim hadi. A V C. Peki uzun dönemde tam buradan geçiyordu. Bir de M C'yi çizdik mi? Tamam. Peki denge var mı tam bu noktada? Var. E noktası denge, Q kadar üretim yapıyor ve F'den satıyor. Tamam. Aynı zamanda eşitlik var. Depar M R şartı da var. Uzun dönemi çizdik. Normal kar var. Tam kapasite üretim yapıyor. Depar M R e, M R, M C'ye eşit. Aynı zamanda A C'ye eşit. Daha önceki videolarda çözdük. Ona güveniyorum. Peki bir birim arttırırsa, arttıralım bakalım. Bir birim arttırdık.
Denge durumunu bir birim arttırırsa denge durumundayken. Peki neler olur? Bir bakalım. Arkadaşlar eskiden A R A C eşitken şimdi A C A R'den daha büyük olur. Öyle değil mi? Bakın eskiden A R A C eşitken üretimini bir birim arttırdığı zaman A C A R'nin, çünkü burası depar M R. Öyle değil mi? A R hasılattan daha büyük oluyor maliyet. Yani zarar elde ediyorsun. M C'nin değeri M R'nin değerinden büyük olur. Eskiden M R M C eşitken üretimini bir birim arttırdığın zaman M C daha üstte oluyor. M R daha aşağıda oluyor. M C değeri M R'nin değerini aşıyor. Doğru. Normal karla çalışmaya devam eder. Bir kalsın. Aşırı kapasite yaşanmaya başlar. Eskiden tam kapasite varken üretimini bir birim arttırması A C'nin artan kısmına doğru ilerlemek demek. Aşırı kapasite de var. Kar maksimizasyonu koşulu bozulur. Eskiden M R M C eşitlik varken şimdi M C büyüktür, M R daha küçüktür. Eşit olması lazım ki kar maksimizasyonu olsun. O koşul da bozulur. Peki sorunun doğru cevabı ne olur? Normal karla çalışmaya devam eder demesi yanlış olur. Normal kar denge durumunda söz konusu. Ama sen üretimini bir birim arttırırsan A C A R'den daha büyük olur. Zarar elde edersin. Dolayısıyla doğru cevap yani gerçekleşmez kısmı C şıkkına denk gelir. Peki devam ediyoruz. Son iki soru kaldı. Aşağıdakilerde hangisi rekabetçi firmanın yani tam rekabet firmasının toplam hasılat eğrisi açısından doğru bilgi değildir? Toplam hasılat T R sorulabilir. Bu yüzden üzerine durduk. Biz de T R'yi hemen çizelim. Orijinden başlar. Pozitif eğimi doğrusaldır. Fonksiyonu da şöyledir. beş Q, on Q gibi. Böyle bir fonksiyona sahip. Orijinden başlar. Hiç üretim yoksa hiç hasılat yoktur çünkü. Doğru. Hiç üretim yoksa hiç hasılat yoktur çünkü. Doğru. Pozitif doğrusaldır. Evet. Monotonik artan doğrusallığı gösterir arkadaşlar. Eğimi ortalama hasılat gösterir. T R'yi sen türev alırsan M R'yi elde edersin. Evet, eğimidir bu aynı zamanda. Yani şu açılardır M R. Ama tam rekabette M R aynı zamanda şuna eşit. D eşittir P eşittir A R eşittir M R'ye eşit. O zaman sen eğimin aynı zamanda marjinal hasılat diyebilirsin. Eğimin aynı zamanda ortalama hasılat diyebilirsin. Eğimin aynı zamanda fiyat diyebilirsin. Eğimin aynı zamanda talep çizgisi diyebilirsin. Toplam hasılatı arttırmak için fiyatı arttırmak gerekir. Dur. Toplam hasılat eğrisi paralel hareket etmez. Evet. Paralel sağa ya da paralel sola kaymaz. Bu da doğru. Peki toplam hasılatı arttırma, arttırmak için ne yapmak lazım?
Toplam hasılatı arttırmanın tek yolu vardır. O da bağımsız değişken olan miktarı arttırmaktır. Ne kadar çok satış yaparsan, ne kadar çok miktarı arttırırsan o kadar eğri üzerinde hasılatını arttırmış olursun. Yani fiyat değil de miktarı arttırmak gerekir, doğru olurdu. Tabi bu fiyat dediği için yanlış olur. Peki hocam fiyat neyi etkiler? Fiyat artışı az önceki soruda çözdüğümüz gibi T R'yi dikleştirir. Fiyat azalışı da T R'yi yatıklaştırır. Unutmayalım arkadaşlar. Bununla ilgili zaten sorular çözdüğümüzü düşünüyorum. Vardı diye hatırlıyorum. Peki yani doğru cevap D olmuş oldu. Peki tam rekabetin ve videonun arkadaşlar son sorusunu çözerek noktayı koyalım. İlginç bir soru yazdım yine. Yine karşınıza çıkabilir diye sayısal bir soru. Onunla noktayı koymak istedim. Diyor ki bir rekabetçi firmanın kar fonksiyonu total profit ya da P ile gösterirler, fark etmez. iki Q kare eksi yirmi Q şeklindedir. Firmanın denge durumunda üretim miktarı kaçtır? Evet. Bir de böyle soralım dedik yani. Her zaman ezbere gitmeyelim dedik. Şimdi size şunu soracağım. Şöyle geleyim de ben de yazmak için zaman bulayım kendime. Şimdi arkadaşlar denge durumu M R'nin M C'den çıkartılması değil midir? Yani pardon, M R eşittir M C değil midir? Peki denge durumunu biz şöyle de kodlayabilir miyiz? M R'yi karşı, M C'yi karşı atarsak M R'den M C'yi çıkartmak demek değil midir? Tabii M C'yi bu tarafa attığın zaman da eşitlik arkadaşlar sıfır olur. Peki marjinal hasılatta marjinal maliyet çıkartırsan marjinal karın da sıfır olduğu anlamına gelir. Çünkü şunu şundan çıkartmak demek marjinal karı bulmak demek. E bunun eşitliği sıfırsa marjinal kar da sıfır. Peki o zaman toplam karın maksimum olduğu yeri bulmak için marjinal karın kaç olması lazım? Sıfır. E kar maksimizasyonu denge durumuyla eşdeğer değil midir? O zaman sana toplam kar verildiyse bunun türevini alırsın, marjinal karı bulursun. Sıfır eşitlersen de işte o kar maksimizasyonu durumunda, denge durumunda üretim miktarını elde edersin. O zaman alalım hemen e, formülünü. E, toplam karın bir kez türevi marjinal kar. Peki elde edelim. iki kere iki dört Q, üstünü biraz attım. yirmi Q bir çarpı yirmiden yirmi Q gider. Peki marjinal karın kaça eşit olması diyor arkadaşlar? Sıfıra. Eksi yirmi Q'yu da karşıya şutlarsam dört Q eşittir yirmi olur. Ve Q buradan arkadaşlar beş çıkar. Yani türev alıp sıfır eşitlediğim zaman M R M C durumunda üretim miktarının arkadaşlar kaça eşit olduğunu gördüm. beşe eşit olduğunu gördüm. İşte bu denge durumundaki üretim miktarını bize ifade eder. Vallahi güzel bir soru. Yine gelse milleti afallatabilir. Hani hocam M R M C nerede? Ama karı vermiş. Toplam karı vermiş. Türev al, marjinal karı bul. Bu da sıfır eşitle demeye getiriyor. Tabii şu eşitlikleri de bil demeye getiriyor arkadaşlar. Ve güzel, ilginç bir soruyla tam rekabete de arkadaşlar noktayı koymuş olduk.
Ee, beğendiğiniz için arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederim. Çalışmanızda başarılar dilerim.